Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Hafta sonu öncelikle bir internet sorunumuz oldu. Daha sonra bilgisayarımız tamamen çöktü. Bu nedenle paylaşımlarda bulunamadım. Güzel maçlar vardı. Bu maçları izleme şansım da olmadı. Çok can sıkıcı bir hafta sonuydu benim için. Umarım birkaç güne bu sorunumuzu çözmüş olacağız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son paylaşımımızda Tyson Fury ve Dillian Whyte W B C ünvan karşılaşmasıyla ilgili önemli isimlerden açıklamalar ve tahminler geliyor demiştik. Ricky Hatton paylaşımımız olmuştu. Ricky Hatton önemli bir kişilik. Tyson Fury'nin eski dostu. Tyson Fury'nin idman kampında bulunmuş, onun köşesinde birçok kez bulunmuş eski bir şampiyondu. Antrenör, e, menajerlik görevleri olan e, isim ve e, Ricky Hatton'ın e, açıklamalarını sizlerle paylaşmıştım. O paylaşımımız içerisinde Joseph Parker ismini kullanmıştım. Joseph Parker da bana göre en önemli isimlerden birisi ve bu haftaya Joseph Parker'ın açıklamalarıyla başlıyoruz. Neden önemli Joseph Parker? Çünkü Dillian Whyte'la karşı karşıya geldi ve o karşılaşmada iki kez knockdown olmuştu Joseph Parker. Bu nedenle çok önemli. Bir başka önemli atleden konu da Tyson Fury'nin son dönemlerinde sürekli yanında olan kişilik Joseph Parker. Aynı idman kampında e, birlikte idman yapıyorlar. Bu nedenle Parker'ın açıklamaları bizim için çok önemli olmalıdır. Her ne kadar Joseph Parker açıklamalarının başında muhtemelen taraflı bir yorum yapacağım dese de biz Parker'ın ne söylemeye çalıştığını anlayabileceğiz açıklamalarından sonra. Joseph Parker, Frank Warren Queensberry Facebook sayfasında açıklamalarda bulundu. Ee, öncelikle kendisiyle ilgili bir açıklama yaptı. Derek Chisora ile rövanş maçından bugüne kadar dedi İngiltere'deyim. Çok önemli karşılaşmalara çıkmak istiyorum. Tyson Fury ile aynı idman kampındayız. Birlikte idman yapıyoruz dedi. Ve sunucu kendisine Tyson Fury ve Dillian Whyte karşılaşmasını sordu. Siz daha önce Dillian Whyte'la karşı karşıya geldiniz. Ee, nasıl bir karşılaşma olacak sorusu soruldu. Açıklamalarına muhtemelen dedi taraflı yorum yapacağım. Çünkü ben dedi Tyson Fury ile aynı idman kampındayız e, ve Tyson Fury ile çok yakın bir e, ilişkim var dedi. Ama bu karşılaşmada Tyson Fury dayanıklılık olarak, güç olarak, e, hız olarak, boyut olarak Dillian Whyte'a çok fazla gelecektir. Ben Tyson Fury'nin Dillian Whyte'ı ilk altı round içerisinde e, durduracağını düşünüyorum dedi. Bu şekilde bir açıklamada bulundu. Sunucu da kendisine e, Tyson Fury nelere dikkat etmelidir? Siz daha önce Dillian Whyte'la karşılaştınız sorusunu yöneltti. E, Dillian Whyte'ın dedi çok sinsi ve güçlü sol kontrası var. E, ben dedi buna yakalandım ve knockdown oldum ama dedi Tyson Fury çok zeki, çok hızlı e, ve e, Tyson Fury bu tür sinsi kontralara maruz kalmayacaktır, kurtulacaktır bu tür sert kontralardan diye açıklamalarda bulundu. E, ve bu arada tabii ki e, Dillian Whyte'ın basın toplantısına neden katılmadığı soruldu. Muhtemelen belki de dedi bu onun oyun planının bir parçasıdır. E, o da dedi bunu bir e, strateji olarak görüyor. Ama dedi bunlar hiç önemli değil. E, Dillian Whyte dedi zaten tüm karşılaşmalarına çok iyi bir şekilde hazırlanmış e, ve gelmiştir. Bu karşılaşmaya da e, çok iyi bir şekilde hazırlanıp gelecektir dedi e, Joseph Parker değerli arkadaşlar. Tabii bu arada iki Joe karşı karşıya gelecek. Buna ne e, cevap vereceksiniz sorusu yöneltildi. Yani Joe Joyce'la Joseph Parker. E, ben dedi çok sert, güçlü ve iyi meydan okumaları dedi çok seviyorum. Joe Joyce da zaten sıralamalarda bir ve iki numaralarda yer alıyor. Bu nedenle dedi güzel bir karşılaşma olacak. Görüşüyoruz dedi. Bu da henüz daha görüşme aşamasında. Ben hemen Joseph Parker'ın açıklamalarına dönmek istiyorum. Ee, bana göre hiç e, taraflı da bir yorum yapmadı Joseph Parker. Ama altı round ve e, güç soru işareti koyuyorum oraya. E, çünkü e, Tyson Fury ekibi Bob Arum, Frank Warren, Joe Joyce, e, tüm ekibi Tyson Fury'nin zaten bu karşılaşmayı altı round olaraktan planlıyorlar. Fury'nin açıklamaları da bu yönde. İlk altı round içerisinde bu karşılaşma bitecek gibi. O nedenle bunu çok ciddiye almıyorum. Sonuçta boks bu. Neler olacağını kestiremezsiniz. Özellikle de ağır siklet boksta değerli arkadaşlar. Bir de e, güç konusunda da ben bir soru işareti koymak istiyorum. Güç konusunda da e, biraz bana göre Joseph Parker biraz abartılı yaptı diye düşünüyorum açıklamalarını. Tabii şimdi bizim yorumlarımıza baktığınız zaman biz de genelde hani böyle Dillian Whyte'la ilgili çok e, alaşağı eden yorumlar yapıyoruz ama dikkat ederseniz profesyoneller hiç öyle düşünmüyor değerli arkadaşlar. Yani e, o nedenle biz şu anda tahminlerimizi yürütüyoruz. Dillian Whyte'ın sahip olduğu sol kroşesi, sol kontrası e, çok tehlikeli e, ve Tyson Fury bakalım bunlardan kaçabilecek mi? Tyson Fury e, önemli isimler hep şunu söylüyor. Dillian Whyte karşısına mutlaka eski stiliyle çıkmalıdır. Eski stili çünkü Dillian Whyte karşısında onu zafere götürecektir. E, kendi özelliklerini, kendi yeteneklerini e, kullanmalıdır. Deontay Wilder karşılaşmasındaki gibi kırışmaya, yakın mesafeden yumruk alışverişleri yapmaya yönelik bir oyun planı ile çıkarsa Dillian Whyte karşısına, bu zaten Ricky Hatton'ın da söylediği gibi Dillian Whyte'ın en çok istediği şey olacaktır değerli arkadaşlar. Tabii açıklamalar e, bu yönde. E, Ben halen daha e, Tyson Fury'nin tabii ki daha e, nasıl diyeyim, daha popüler, yani favori isim Tyson Fury olarak görünüyor. E, ama çok büyük de makası açmak istemiyorum. Dillian Whyte'la ilgili bazı açıklamalar var. Dillian Whyte da çok sıkı idmanlar yapıyor. Dikkatimi çeken ilk şey Dillian Whyte'ın fiziği oldu. O eski bulk fiziğini bilmiyorum. Belki de görüntülerden dolayı e, o şekilde izliyorumdur. E, belki görüntüler beni yanıltabilir ama Dillian Whyte'ı çok daha fit, hani biraz daha kilo vermiş haliyle e, gördüm. İlk gözüme e, takılan şeyler bunlardı. Sizlerin yorumları neler olacak? E, bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.